50. sorumuz, bir fabrikada bulunan yük asansörünün gösterge panelinde içine konulan koliler 480 kilogramı geçerse kırmızı, 480 kilogramdan az olursa sarı, 480 kilogram olursa yeşil ikaz lambası yanmaktadır. Asansöre her birinin ağırlığı eşit olan A kolilerine 24 tane konulduğunda ikaz lambası kırmızı yanmakta. A kolilerine 8 tanesi çıkarılınca ikaz lambası sarı yanmaktadır. Asansörde kalan A kolilerinden 8 tanesi daha çıkarılıp yerine eşit ağırlıkta 10 tane B kolisi konulunca ikaz lambası yeşil yanmaktadır. Buna göre B kolilerinden bir tanesinin ağırlığı tam sayı olarak en fazla kaç kilogram olabilir? Şimdi bir tane A kolisi A kilogram olsun. Bir tane B kolisi B kilogram olsun arkadaşlar. Dikkat ederseniz 24 tane A kolisi koyduğumuzda 24 çarpı A kilogram olur. Bu 480'i geçiyormuş. O zaman buradan sadeleştirirsek A 20'den büyük olacak demektir. İçinden 8 tane çıkarırsak 16 tane kalır. 16 tane A kolisi 480'den küçük oluyor. Çünkü ikaz lambası sarıya dönüyor. Az oluyor. Buradan sadeleştirirsek A sayısı 30'dan da küçük olur. O zaman A kolisinin ağırlığı 20 ile 30 aralığında bir sayı olacaktır. Şimdi 8 tane çıkarmıştık. 16 tane kalmış. Diyor ki A kolilerine 8 tane daha çıkarsak, yani 8 tane A kolisi kalırsa, bunun yerine 10 tane B kolisi eklersek ikaz lambası yeşile dönüyormuş. Yani 480'e eşit olacak. Buradan arkadaşlar sadeleştirirsek 4A artı 5B eşittir 240 olur. A yerine 240 eksi 5B bölü 4 yazabiliriz. Bunu getirip yerine koyalım şu aralıkta. 20 A yerine 240 eksi 5B bölü 4 yazdık. 30 aralığındaydı. 4 ile çarpalım arkadaşlar. 80 240 eksi 5B 120 olur. Buradan 240 çıkaralım. Eksi 160 eksi 5B eksi 120 olur. Eksi 5'e böldüğümüzde 32 yön değiştirir B. Eksi 5'e böldüğümüzde 24 olur. Yani B kolilerin ağırlığı 24 ile 32 arasında olacak. O zaman bir B kolisi en çok tam sayı olarak en çok 31 kilogram olabilir. Yani doğru cevabımız arkadaşlar A seçeneği olmalı.